Merhaba arkadaşlar, ben Halil, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Bluetoth simgesi Windows on için. Bluetoth simgesi kaybolduğu zaman arkadaşlar bunu nasıl geri getiririz? Gördüğünüz gibi burada Bluetoth simgesi var. Bu Bluetoth simgesini yanlışlıkla simgeyi kaldır tıkladınız ve bu simge bilgisayarınızdan silindi. Merak etmeyin. Kolay yolla geri getirebiliriz. Buradan Bluetooth'u sağ tıklayıp ayarlara gidin. Diğer Bluetoth seçenekleri seçeneğini tıklıyoruz. Ve arkadaşlar buradan Bluetoth simgesini bildirim alanında göster. Bu gösterdiğim işlem Windows on işletim sistemleri içindir. Bu şekilde uygula dedikten sonra simgeniz kısa yollarda göz-, gözükecektir arkadaşlar bildirim alanında. Videomu beğendiyseniz kanala abone olup bizleri desteklemeyi unutmayın. Beni dinleyip izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.